Allah belanı versin size demiyorum. Az önce videoyu duraklatacağım diye videoyu kapattım. Bu üçüncü. Allah belanı neyse belamı. Bir sonraki son yiyeceğimiz, hatta dur iki tane daha var yiyeceğimiz. Yani üçüncü yiyeceğimiz hobi. Çikolata. Genellikle çok yenilmeyen ama yenince de tadı beğenilen çikolata. Nokta slogan yaptım ya. Evet, puanım şöyle ya. Orta. Çok sevmiyorum ben hobini. Neyse hadi koyalım. Diğer sonraki yiyecek. Kırmızı şu 25 kuruş olan az önceki bahsettiğim şeyleri en sona bırakmıştım. Bir deneyelim, hayatımda daha ilk defa yiyorum bunları. Hiç yemedim böyle. Merak etmedim. Diğer çocuklar sevip görünüşüne bakıyor. Anne anne anne. Ben hiç sevmedim yani. Böyle yiyeyim bakalım şimdi. Aa. Bu kırmızı böğürtlenli herhalde. Tadı çok güzel. Bu da siyah böğürtlenli. Tadı acayip güzel. Çiğneyince çiğnesim geliyor böyle. Lan kurtulamıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Cips yedik. Gofret yedik, jelibon yedik, sakız yedik, çikolata yedik. Ekşi yüz yedik. Jelibonu saymış mıydım bilmiyorum. Burada bir tane kalmış. Bunlar da çok güzel. Yiyeceğim. Kanalıma hala abone değilsen abone ol, aşağıdan bildirimleri aç. Like atmayı da unutma sevgili dostum. Görüşürüz, bay bay.